Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni video atıyorum. Bir aydır atmıyordum lan video. Neyse şimdi YouTube işine devam ediyoruz ve farklı bir futbol oyunuyla başlıyoruz.
Hadi kafa topu 2.
Kafa topu değil lan, başka bir şey. Başka bir oyuna girdim. O konu internetliydi de onu istemedim. Var lan! Ya ananı avradım, örümcek var. Oğlum örümcek var diyor, o kadar fazla korktum.
Bunu da döveceğim.
Aferin, güzel mantık. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Türkiye Slovenya maçı yapacağız. Çınar. Çınar ne yapıyorsun? Yıkınıyor mu? Sıçıyor mu?
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Havayla alakalı.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini
Hazır mıyız? Şimdi sesi... Çınar delirme.
Oğlum örümcek bilen elime geldi. Altıma sıçtım. Örümceği ıslak mendille vura vura dövdüm amına koyayım.
<laughs>
Ayağı koptu.
Allah. O sırada örümcek. Abi bana vurma. Çınar delirme artık. Neyse arkadaşlar. Aha şimdi ağızlarına tükürdüm onların. Artık onlar düşünsün, golü yiyecekler çünkü. Lan oğlum at şunu.
Bir tane örümcek gördüm. Örümcekten korktum. Islak mendille bir koydum.
Hadi şöyle at o kankana, at ona. Şimdi ona at ananı. Niye? Ne oluyor lan? Aa buradan ne yapacağız şimdi? Ya Allah! Ne? Cenk Tosun iyi oyna. Cenk, aa! Vallahi aa.
Bu domatesi sulu mu koyacağım, susuz mu?
Topu bana ver. Topu bana ver. Topu bana ver. Koş koş koş. Lan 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 lan. Cenk Tosun koş. Cenk Tosun. Aha Yıldız. Kenan Yıldız. Cenk Tosun.
İyi boku yedik Tosun. <laughs> Abi lan verin topu bize, biz Suriyeliyiz. Ne ya video çekeceğim diye o kadar heyecanlandım ki. Aklıma farklı bir şeyler geldi. Hesaplama falan yaptım da YouTube'dan kazandığım parayı gördüm bir anda iyi oldum. Yani bildiğin altıma sıçtım. O kadar parayı ben ne yapacağım dedim falan falan, o yüzden devam ettim. İyi mi? Ama böyle gol Arda Güler. Gerçek sezonda şak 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 diye gol atıyorum. Burada niye atamıyorum? Ya Allah bismillah. Hop al şunu. Şimdi şöyle. Gol! Gol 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 gol. Arda Güler gol. Lay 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 lay. Bir dakika oyun dursun, bir şey yapacağım. Tamamdır, devam ediyoruz. Şimdi Yıldız'da, Kenan Yıldız'da top kalmış. Çalkanoğlu. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Ne oldu? Abi iki yarı bittiymiş ya. 1-0. Tamam arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar izlerseniz sevinirim. Bu aylar hiç video atmıyorum. Geri döndüm.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
İnşallah o da döner.
Topu kendi aldı.
Çınar. Çınar pek aydır video çekmiyor herhalde. O da döndü. Ama bir yarın gelecek.
Hayır, ben o zaman da çekmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim video atmam birkaç ay daha var. Yani bir ay sonra falan atabilirim.
Gol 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 gol.
Çünkü bir ay sonra bozuk bilgisayarımı yaptıracağım. Ve o bilgisayarda video çekmeye başlayacağım.
Başka yapabileceği
Şimdiden haber vereyim. O çekeceğim oyunlar Minecraft, Roblox tabi engellendi.
Evet arkadaşlar, Roblox engellendi.
Roblox engellendi. Eğer geri dönerse, oynayabilmeye başlayabilirsek onu da çekeceğim. Minecraft, Roblox, bir de Brawl Stars. Brawl Stars'a çok emin değilim ama.
Oğlum Brawl Stars zor.
Ya pardon, Brawl Stars'ı çekeceğim. Minecraft'ı kesinlikle çekeceğim. Roblox'u belki, çünkü engellendi.
Arkadaşlar yok neymiş? Ne yok neymiş?
Aa, bu arada yapmamaları lazımdı çünkü Oyunda sadece bir içerikten dolayı öyle yaptılar.
Yani ya.
Ya içeriği denetleyebilirlerdi. İçeriği silebilirlerdi yani. Niye direkt kapatıyorlar? Ayrıca bak tamam siz bir sus bir oğlum bir dur.
Herkes de ya belki para verdik ya oyuna.
Aa bak ayrıca şöyle bir olay da var. Bak konuşun. Ben konuşuyorum. Lütfen bak.
Oyunu durdurdum hadi söyle.
Şöyle bir olay da var. Oyunla yani oyunun tamam kapansın bir şey değil. Başka oyun oynarız da. Oyuna o kadar insanlar para yatırıyor. Mesela ben her ay 800 Robux alıyorum ama bir tane değil. 3 kere her ay 800 Robux alıyordum oyuna. Para yatırıyor herkes.
Arkadaşlar ben de çok iyi avatar yaptım. Ona rağmen hesap gitti arkadaşlar.
Ayrıca bir kere 1700 700 almıştım yani. O kadar adamlar ona para veriyor.
Yani birileri mesela 24 bin 20, dün mesela 2 gün önce adamlar mesela 2 gün önce 24 bin Robux aldı. Şimdi hepsi çöpe gitti yani. Ya bu niye kapatıyorsunuz ya? Allah'ınızı seveyim ya.
Neyse oğlum oyunu oyna hadi.
Neyse tamam. Neyse arkadaşlar.
Ama yapılmaması gereken bir şey.
Ya sadece bir içerik diye oyun kapatıldı ya.
Denetlenebilir. Denetlenebilirdi.
Yokmuş göt. Neyse şey. Ama ben de bayağı seviyordum oyunu ya.
Hayır denetlenebilirdi. Niye denetlemediler?
Harbi şerefsizler ya. Ananız. Arkadaşlar şimdi size bir olay.
Arkadaşlar burada o Roblox'un engellenmesine o kadar sinirlendim ki. Dün babamla konuşuyordum. Öyle sinirlen... O Arda Güler'le mi attı?
He, yok lan.
Öyle sinirlendim ki. Gittim hemen şeyi araştırdım Chrome'de. Google'da pardon. Şeyi araştırdım. Birini mahkemeye nasıl atarsın dedim. Babam da orada şey dedi bana. Babam konuyla konuşurken araştırmıştım. Babam da şey dedi. Sen yapamazsın. Biraz büyük olman lazım dedi. Ben yapabilirim dedi. Sen yapsana baba dedim. O da tamam dedi. Ama yapacağını tam bilmiyorum.
İnşallah yapar ya.
Yapmayabilirdi.
İnşallah yapar.
Ya yapsın, o kadar adamlar para yatırıyor ama.
Yani sen bir kere 1700 Robux aldın.
Hayır bir de içerik yüzünden niye engelliyorsunuz? Bir içerik yüzünden Hayır oğlum ben konuşurken bir sus ya.
Lan bir içerik olmaz ya.
Ne yapayım ki? Yani içeriği denetleselerdi, bir şey yapsalardı.
En güçlü takım oyunu kazandı. Onları tebrik ederim.
Bu YouTube'a da olmuştu aslında.
YouTube'a da oldu kanka.
YouTube'a da oldu. İnşaya falan geçti. Acaba bunda da mı inşaya geçecek?
Bence 3 ay geçer oğlum.
Yok, geçmez ya.
Zaten Instagram'da da oldu ya. Instagram'da da oldu.
Yemin ederim aç kamera orospu. Aç aç aç.
Açıyorum açıyorum.
Aç. Bak haberlere bak. Haberlere bak. Bak. Kamerayı aç. Bak.
Açıyorum bak.
Arkadaşlar bakın. Bak.
Aa, bakın bakın.
Kamerayı aç bak. Televizyon. Bak. Allah bak bak. Ne diyorlar? Bak. Adam ne diyor? Çocuklarda Roblox tehlikesi. Ne diyor? Erişime engellenen platform şiddet ve uygunsuz görüntüler içeriyor. Bak Roblox bağımlılarına karşı öneriler. Alın okuyun.
Ya-
Kendiniz okuyun yani. Ne bu bak. Yani
Allah'ım ya. Boşuna Roblox'u kapatıyorlar. Neyi yapması ya?
Al bak çocuk oynuyor burada. Kapattı.
Hesaplarda kesin ban yemiştir. Hesaplar kesin ban yedi.
Yani bir şey diyemiyorum. Bu Instagram'a da oldu, YouTube'a da oldu. Bak.
TikTok'a da olmuştu ara sıra.
Hep Amerika'nın boku da.
Neyse boş ver, devam edelim.
Neyse hadi. Yani gıcık oluyorum.
Boşuna Roblox'u kapatıyorlar. Arkadaşlar bu arada da bir günde 20 video atmaya çalışacağım.
Onları söyleme.
Onu söylemeyeceğim. Zaten de bir gün 20 video atmaya çalışacağım.
Aslında hep etme atmaya çalışacağım.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi
Yapmaya çalışıyorum. Türkiye Slovenya maçı.
Ben de bir duyuru yapmak istiyorum. Ben de günde 5 video falan atmayı deneyeceğim. Bu yüzden videolar artık kısa sürecek. Yani bir 10 dakikalık falan video. Çünkü 5 dakika falan atacağım. Neredeyse bir saat sürüyor. Yani öyle yapacağım. Ve 1000 abone olmak istiyorum. Çünkü yani 1000 abone olunca güzel oluyor.
Ben de aynısı.
Topu kendi aldı.
1000 abone olduktan sonra şimdi
Lan artık bir video.
Tamam hadi video geçelim oğlum. Oğlum dün DS izlemiştik. DS bile bu kadar fazla Roblox engellenmesinde ilgili konuşmadı. Konuşmadı. Biz abarttık bu sefer. Neden otistik? Adım otistik YouTuber. Arkadaşlar kanalımı bilmeyenler için söylüyorum. Kanalımın adı Otistik YouTuber. Abone olmayı unutmayın.
Bence otistik kanal olmalı.
Otistik kanal mı? Otistik YouTuber.
Dolduracağım şişeleri.
Hop.
Yani abone olursanız sevinirim. Abonem zaten az, hesabım gitmişti. Yeni hesap açmıştık.
O da otistik yapıyor. Bana.
Abone olmayı unutmayın. Lütfen olun yani.
Korner vuruşu bizden mi?
Ha?
Aynen bizden korner vuruşu. Şimdi şöyle bir gol. Gol. İkinci gol.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz var.
Evet.
Hem Yağız'ın yani sizler için hem de benim abonelerim için. Linki benim kanalımda bulabilirsiniz. Belki ben bu videonun yorumunu da atarım linki. Katılmayı unutmayın. Orada bu arada lütfen kavga etmeyin. Kuralları da okuyun. Ayrıca şöyle bir olay da var şimdi. Hem Yağız'ın aboneleri olacak hem de benim abonelerim olacak. Lütfen kavga etmeyin. Kurallara da uyun.
Niye? O sırada o dediğimiz şeyleri yapmadığında gören misin? Niye?
Neyse hadi oyuna devam. Başka bir oyuna mı geçsek lan?
Yok oğlum, ben bunu çekeceğim. İyi yani. Türkiye Slovenya maçı.
Bence kötü. Oyunu sevmedim. Bak.
Ya oğlum o zaman sen niye söylüyorsun?
Brawl Stars çeksene lan.
Yok çekmeyeceğim artık. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni klasik karakter geldi. Ben bunu direkt aldım. <laughs> Ama 800'lük paketten almadım.
Ya o kadar
Açıyordum 106 elmas kalmıştı. O elmas alarak aldım onu da.
Yapacağım liste.
İyidir.
Yani.
Yani 800 lira vermekten 800 lira vermektense 280 lira vermek daha iyidir.
Yani.
Yani direkt 800'ü verip üstüne birkaç elmas alıp birkaç para alıp birkaç elmas alıp rozetleri alıp bir tane de bir tane de bin mücevherlik kostüm için 800 lira veremeyiz kanka, haberin olsun.
Ben Hayalet Şövalye Frank almayı düşünüyorum. Çok güzel bir karakter bence. Ay Ümit. Ay oğlum bir an aklıma Skibidi Tuvalet Tower Defense geldi.
Ünit ne alaka?
Ümit dedim ya. Çok güzel bir kostüm bence yani.
Yani.
Bu arada o gizemli miydi?
Yok lan estağfurullah. Allah. Ya oğlum sen.
Söyle de
Çıkartsana. Çıkartsaydı keşke ya. Niye alıyorsun onu?
Ne çıkarsın ben?
Ya.
Gecenin yarısında video çekiyorum.
Bu arada bir tane olay var. Olayı söylemek istemiyorum ama bir saniye. Olayı söylersem tersine dönebilir işler. Ve olay da zaten yani çok yani önemli bir şey değil ya. Oğlum ben hatta bunu niye diyorum ki, kişisel özel bir şey ya.
Harbi.
Mal gibi söylüyorum. Kişisel sorun. Ya sizin sorununuz Somon.
Kişisel sorun. Somon ne alaka lan?
Somon balık aklıma geldi, somon balığı.
<laughs>
Japonya'da yaşayan somon balığı. Hem de yalnız. Hem de adı Memoli. Pardon, Melody.
Melodi ne alaka?
Şaka yapıyorum.
Lan verin artık şu topu bize. Biz gol atacağız. Türkiye.
Böyle bir olay da var. Max'le Can Demir evlendi. Melody ile orospu çocuğu Drok evlendi. Çünkü o şeyden çaldı, aldı. Eroni'den aldı.
<laughs> Gol. Cenk Tosun gol attı.
Cenk mi attı? Hani lan?
Atlı 4-0 yeniyoruz.
Oha amına.
Türkiye'nin gücü oğlum.
10-0 yapabilir misin?
10-0 mı?
Bence yapamazsın. Dakika yetmeyebilir. Dakika ne kadar ki oğlum?
Oh 5. Gol attık Cenk Tosun'dan.
Dakika yetmiyor. Oğlum şu Pokemon Go'yu da ikide bir atıyor amına koyayım. Kapat şunu ya. Ona basınca bu arada reklam gidiyor. Sadece böyle oluyor.
Bitti. Şimdi 5-0.
Hayır, maça başladı.
60. dakikadayız.
Nereden? Ha, orada.
Yazıyor ya oğlum şurada. Oyun niyeyse çok hızlı bitiriyor maçı ya. Şimdi 6. gol geliyor mu? Türkiye atar ya.
O sırada şey. E-futbolla FIFA. E-futbol bayağı hızlı bitiriyor lan.
Oğlum direkt
10 saniye 45 saniye. Evde iki tane kelebek var. Kelebek aldım.
Verin lan şunu.
Elime değdi, altıma sıçtı.
Oğlum eline değdi diyor. Olmaz ki.
Oğlum yeni yapıyor? Isırı diye korktu.
Oğlum kelebek ısırıyor mu?
Ha, amına.
Ya oğlum sen bağırdın diye ben korktum ya.
Gel lan buraya. Oy, ah!
Ya hayvan ama ya. Bu kadar da atmazsın. Aha degoj olmuş.
Bekler ışığa geliyor. Ben de ışık beklerim. Işık makinesi. Ha bunu.
Yine degaj oldu ya. Lan 5-0 6-0 yapacağım ben bunu. No, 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 no.
Lan biri attırsan kelebeklere.
Birilerin altını motorla girdi de. Tabii orayı da temizledim.
Hayır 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 hayır. No God please no, no God please no.
No please, no car.
Lan.
Ne diyorum lan? Asıl ben ne diyorum?
Ver bana.
Ama korkudan örümceği ıslak mendil paketiyle dövmem.
<laughs>
Bir de kolu koptu amına.
Türkiye 6. gol atacağım. Çünkü ya bunun ben karakterlerimi göremiyorum.
Karakter.
Çekil lan bu.
Adamların oyuncularını göremiyorsun. Karakter neden? Bence bu oyunu çekme ya, bok gibi. Olsun.
Brawl Stars mı?
Gerçekten güzel oyun.
Hay aman oynayacağım ya. 5-0 yendik oyunu. 5-0 yendik.
Brawl Stars'a geçsene.
Boş.
Oyun bence bok gibi bir oyun. Zoba sevmem.
Mesela.
Pop gibi. Roblox'a girsene.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Yayının da.
Size bir şey göstereceğim.
Ha bu arada
Roblox'a girince
bağlantı olsa da bağlantı hatası verir.
yani.
Error da verir. Gonnet error diyor. Gonnet.
Arkadaşlar bakın giremiyorsunuz.
Okuyamadım ama ben onun tam. Hem İngilizce hem... Aa bak.
Ha bak bak. Benim internetim var bayağı. 47 GB'ım var ama internetim yok diyor. Yani bildiğin harbi giremiyorsunuz.
Brawl Stars'a girsene.
Ne?
Brawl Stars.
Tamam gir.
Gerçekten güzel oyun ama şimdi.
Neyse şimdi biraz Brawl Stars oynayalım. Bütün sevdiğim oyunları arada sıkıştıracağım.
Vah. Video gidiyoruz. Aklım gerizekalı.
Şimdi geliyor ana ekranımız. Tamamdır. Sunucuya bağlanıyoruz. Bu sunucuya bağlanana kadar akşam oldu. Sabah oldu ya. Hayvan! Allah seni kahretmesin. Bu videoyu atacağım bu arada, benim olsun.
Ne yapayım?
Osurduğunu meşhur edeceğim.
Aa, oluyor mu şimdi böyle?
Oluyor.
<laughs> Osuruğunu ünlü edeceğim.
Zaten
<laughs> Yağız arkadaşlar bu arada Yağız sınırsız geğirebiliyor. Ben de. Ben bir de istediğim <laughs> zaman osurabiliyorum. Ama o rastgele oluyor.
nasıl lan?
<laughs>
Şimdi bak Cilançi gibi bir
Oha. Clancy bir an halay çekmeye başladı. Bir geri bir ileri, bir geri bir ileri. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Clancy kostümüne benzetiyor.
Dındırı dındırı dın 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 dın.
Böyle kendine bir koruyun.
Ben öleceğim. Bum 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 bum. Ya gitmiyor ki karakter. Hocam karakter girmiyor. Nasıl? Oğlum evrim geçireyim lan.
Şey mi geçsek? Burada farklı bir şey var.
Ay amına koyayım.
O tarafta güzel çekiyordu. Oraya yaslan. Yastıklar nerede?
Her şeyimi kullanıyorum. Oğlum her şeyimi kullandım.
Ama
Edgar sonunda minnacık vurabildim.
vurma ki. Hayır. Oğlum. Şu tarafa geçsek. Gel buraya gel. Buraya buraya.
Oğlum olmuyor ya.
Dön o tarafa.
Brawl Stars olmuyor vallahi. Neyse arkadaşlar maçı siz görün. Maç Brawl Stars saymayın. Brawl Stars
Yok.
yok ya vallahi videoyu bırakacağım. Video kapatıyorum ben.
Ya amına.
Neyse arkadaşlar internet çekmediği için Brawl Stars oynamayacağız. O yüzden hadi bay bay.